Selamun aleyküm hanımlar. Bugün e, çok güzel sıralı bir model yapacağım. Böyle kahverengi, zemini kahverengi, içi çiçekli olan bir yazma tülbent kullandım. İnşallah sizler için faydalı olur. E, modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdi oyamızın yapımına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimin yapımına başlıyorum. Şuradan ipimi tülbendime tutturuyorum. İpimi tutturdum. Şöyle küçük zürafanın üstüne tekrar bir zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın içine tekrar geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Şimdi yanındaki zürafaya geçiyorum. Şöyle azıcık uçun uzun olacak. Biraz yüksek olsun istiyorum. Şöyle ayarladım. Tekrar yanına bir tane daha yapayım. Aynı işlemi devam ettireceğim. Bundan sonra farklı işlemler de yapacağım tabii. Çok güzel, çıtıpıtı sıralı bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bu şekilde bu şekilde yapıyorum. Aynı bu işlemi ben biraz daha ilerleteceğim. Alt işlemini yaptıktan sonra üst modelini yapmak için tekrar geleceğim. Alt kısmını ilerlettim. Az bir şey daha kaldı. Oraya da biraz daha göstermek istiyorum size. Şöyle tekrar zürafanın içinden giriyorum. Şöyle çift oluyorum. Her seferinde çift olamıyorum. Çünkü çift olamak döndürüyor ipi. Bazen üst şeyleri, geçişleri döndürüyor. Bu şekilde şöyle bazen tek sarıyorum. Bazı geçişlerde çift sarıyorum. Şöyle ayarladım. Tekrar bir tane daha göstereyim size.
Böyle içinden geri dönüyorum ve şöyle küçük bir yuva yapıyorum. Şöyle küçük bir yuva içine kalacak şekilde. Şöyle aşağıya iniyorum ve bu şekilde yükseklik bırakıyorum. Bu, bu işlemin üstüne iki işlem daha yapacağım. Ve bir tane daha yapayım ve bu e, yolunu bitiriyorum. Burası bitti. Şimdi ipimi keseceğim. İpimi kestim. Şimdi üst aşamasını e, yapacağım. Şu modelin üstüne bir aşama daha var. Onunla tekrar geleceğim. Evet hanımlar, alt e, yolunu yaptım. Şimdi üstündeki aşamayla geldim. Ben ipimi şuraya bağlıyorum. Aynı rengi kullanacağım. Bu rengi yine üstte kullanıyorum. Şuraya ipimi bağlıyorum. Şöyle ipimi bağladım. Şimdi oraya küçük bir pirpik yapacağım. Biraz küçük olacak. Bu boyut yeterlidir. Tekrar o pirpiğin içinden geri döndüm. Şimdi buradan karşıki yaptığım şu yere geçiyorum. Bu şekilde bu boyut yeterlidir. Bu şekilde devam edeceğim. Şuraya tekrar küçük bir pirpik yapıyorum. İçinden tekrar geri dönüyorum. Şöyle karşıya geçtim. Aynı işlemi yapıyorum. Küçük bir pirpik. Pirpiğin içinden tekrar geri dönüyorum. Yine bu karşıki yuvaya geçiyorum. Alt sıranın içine. Şöyle bu boyut yeterlidir. Bu işlemi şuranın, şunun üstüne bu işlemi devam ettireceğim. Hanımlar, üst aşamasının da sonuna yaklaştım. Bir iki tane daha size göstermek istiyorum. Şöyle uzun kalacak şekilde karşıki e, alt yolun üstüne geçiyorum. Şöyle küçük bir pirpik yapıyorum.
Şöyle içinden geri dönüyorum. Tekrar karşıki şeye, yolun üstüne geçiyorum. Yani bu fil dişi denen işlemin üstüne geçiyorum. Şöyle bir tane daha yaptım. Tekrar küçük bir bibik yapıp e, karşıya geçiyorum ve bu işlemi de bitiriyorum. E, tekrardan gördüğünüz renkleri kullanmak üzere diğer işleme geçeceğim. Diğer işleme geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olup yazısının yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, şimdi üst e, aşamasına geçiyorum. Hanımlar, son aşamayla geldim. Son işlemi yapacağım üstüne. Ben bu çiçeğin yerini daha kolay şekilde yapmak istiyorum, yapıyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Şuradan ipimi bağlamadan şöyle uzun karşıya bırakıyorum. Şuradan bağlayıp geçip tekrar geri gelmiyorum. Şuradan bağlıyorum. Dikkatli bakarsanız anlayacaksınız. Çok kolay. Zoru değil, kolay yapmaya çalışıyorum. Sizlere de göstermeye çalışıyorum. Yani bilginiz olsun. Bildiğim her şeyi sizlere püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Şöyle biraz yüksek yapıyorum. Şöyle birazcık boşluk kalacak şekilde. İpim kaydı, sorun değil. Ben onu şimdi oraya tutturacağım. Şöyle bir kere bağlıyorum. Geri döneceğim yere şöyle sık iğne ipimi tutturuyorum. Sonra küçük bir bibik yapıyorum. İpikler çok uzun olmayacak şekilde şöyle yaptım. Yanına boş sık iğne yapacağım. Tekrar bibik yapacağım. Bu boyut yeterlidir. Tekrar sık iğne yapacağım. Ve bu boşluğu doldurana kadar aynı işlemi devam edeceğim. Tekrar sık iğne yapıyorum. Şöyle yine bir ibik yapıyorum.
Burayı doldurduktan sonra şimdi şöyle elimle azıcık düzeltiyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle biraz küçük oldu sanki. Az daha büyük tutabiliriz. beş taneli yaptım ben. altı da olabilir. Gayet güzel oldu bu e, pirpik sayısı. Bunu kesiyorum. E, şimdi diğer renkleri aynı aşamalarda kullanarak e, bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Hanımlar, ben renklerini geçtim. Bir tek daha renk yapacağım. Bir tane daha renk yapacağım. Krem rengi. Onun da yapımını tekrar şu püf noktasını size göstermek istiyorum. Şöyle ipimi biraz uzun bırakarak iki kat yapmak istiyorum. İki kat olursa daha diri duruyor. Bunu size göstermek tekrar istiyorum. Şöyle bunu biraz böyle ayarlıyorum, kısaltıyorum. Ve şimdi şuraya geçiyorum. Tekrar bağlıyorum. Bir tane boş sık iğne yapıyorum. Boş sık iğneden sonra bir pik yapacağım. Uzun olmayacak, çok uzun olmayacak şekilde. Şöyle biraz uzun oldu. Şöyle kısaltayım, ayarladım. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Yine bir pik yapıyorum. Bunu, bu pipikleri, bu işlemi beş defa tekrarlıyorum. Şöyle bir tane boş sık iğne yapıyorum. Bir tane pirpik yapıyorum. Şu boyutta. Çok uzunu güzel durmuyor bu modelde. Şöyle bir tane sık iğne, tekrar bir tane pirpik. Sonuna yaklaştım. Bir tane daha yapacağım pirpik oraya. Ve modelimi bitirmiş oluyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle şimdi bitiriyorum.
Şöyle ara ayarladım ve bir tane daha sık iğne yapıp bitiriyorum. Evet, bitirdim. Şöyle şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çok şık, sıralı, çok güzel bir model oldu. Ben bu modelden çok sipariş aldım, çok yaptım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.